İsrail'in İran'a yönelik saldırısı sonrası riskten kaçma eğilimi artıyor. Amerikan vadelilerinde ve Asya borsalarında sert kayıplarla güne başlıyoruz. Amerikan tahvilleri, altın, dolar, frank ve yen gibi emin liman yatırım araçları değer kazanıyor. Brent petrol yeniden 90 doların üzerinde. Yapılan ilk değerlendirmeler saldırının İsfahan'daki askeri üsse yönelik ve sembolik düzeyde olduğuna işaret ediyor. Genel beklenti İran'ın saldırıya cevap vermemesi ve bu gerginliğin sönümlenmesi. Bu senaryo doğruysa piyasalardaki ilk kayıplar kısmen geri kazanılır. Ancak İran'ın resmi açıklamasına kadar sular durulmaz. Türkiye varlıklarında dünya piyasalarına paralel satıcılı bir seyir bekliyoruz. Saldırının İsfahan askeri üssüyle sınırlı olması ve sembolik düzeyde olması nedeniyle ilk tepki sınırlı olacaktır. Geleneksel olarak jeopolitik risklerin arttığı bir ortamda havacılık negatif, savunma ve altın madenleri pozitif etkilenir. Ancak İran tarafından gelebilecek şahin bir açıklama durumu değiştirir. Coğrafi yakınlık nedeniyle Türkiye, İran'da savaş riskine karşı gelişmekte olan piyasalara göre daha duyarlı. Endeks için kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri 9400 ve 9640. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Anadolu Grubu Holding, Alarko, Akbank, Tüpraş ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.